Merhaba Webtekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte WhatsApp'tan herkesten silinen, gruptan silinen, hayattan silinen mesajları okumanızı sağlayacak bir uygulamadan bahsedeceğiz. Nefes al, nefes.
Sen al.
<laughs> Şimdi öncelikle ilk denememizle başlayalım.
Test yazıyorum. Yeterli mi Çağdaş? Yazamadım. Test.
Var gıcık bir şey ya.
Gıcık bir şey. İyi mi?
Çok iyi ya, ben şu an çok eğlendim.
Attım. Çağdaş'ın telefonu titredi arkadaşlar. Yani mesaj ona iletildi. Bunu şimdi ben herkesten sileyim. Böylece artık Çağdaş da mesajı göremiyor.
Şöyle bir açayım.
Şov zamanım geldi mi diyorsun?
Aynen. Gördüğünüz gibi Lütfi'de bu mesaj silindi yazıyor. Şimdi uygulamamıza geliyorum. Hemen şuradan. Aynen. Şu an Lütfi'nin silmeden önceki hali gıcık bir şeymiş. Sonra da silmiş mesajı ama bunu tabii ki de yakaladık. Peki bir de bir gruba mesaj atalım. O grupta 3 kişi var, bizim video grubumuz. Kendi şirket içinde kullandığımız. Gruptan bir kişi mesajı görsün. Lütfi mesajı silsin. Bakalım ne olacak.
Şimdi arkadaşlar video grubunda Çağdaş, ben ve Umut var. Merhaba yazayım. Gönderdim. Umut Webtekno az önce görmüş. Çağdaş daha henüz görmemiş. Herkesten siliyorum. Şimdi artık bu mesaj bütün telefonlarda silindi. Çağdaş'ta da Umut'ta da silindi. Bakalım.
Peki acaba bakalım uygulamamız çalışacak mı? Grupta bir kişinin gördüğü, Lütfi'nin daha sonrasında sildiği mesaj da buraya merhaba olarak düşmüş.
Diyelim ki Çağdaş'ın telefonu kapalı, uçak modunda, yani mesajım ona iletilmedi. Bu sefer ne olacak? Gelin hep beraber bakalım.
Evet, benim telefonum uçuş modunda. Şundan da bir çıkayım. Yine şöyle tersini çevireyim.
Ben şimdi bro naber diyorum. Mesaj Çağdaş'a iletilmedi arkadaşlar. Zira telefonu kapalı. Hatta şöyle bir görelim. Teslim edildi, okundu. Kimse de yok. Bunu siliyorum.
Açtım. Gördüğünüz gibi Lütfü'den gelen mesaj burada silindi olarak görünüyor. Telefon uçak modundaydı. Şimdi geri aldım. Bro ne haber yazmışsın abi.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bir ihtimal daha var. Eğer onda da çalışıyorsa ben bu uygulamayı alnından öperim abi.
Helal olsun.
Aynen. Şimdi ben Lütfi'yi engelliyorum.
Vay be, bugünleri de mi görecektik?
Önce şurayı çekelim. Ortak grupları da kapattım arkadaşlar.
Engelle diyorum.
Engelledik.
Şurada gördüm engelliyi. Engelleye bastım. Engellemeyi kaldır var. Yani ben artık Çağdaş'ın telefonundan engelleyeyim ki buradan bir mesaj atalım.
Evet.
Çağdaş'ın şu an telefonu açık. BNM. Mesaj iletilmiyor Çağdaş. Herkesten sildim.
Tamam, ben şimdi senin engelini kaldırıyorum.
Yapıştır.
Kaldırdım. Görmeden çıktım. Şöyle bir bakalım sana. Hiçbir şey yok.
Aa, o mesaj hiç gelmedi. Yo geldi.
Aynen.
Yo gelmedi galiba.
Aynen. Evet, burada çalışmıyor.
Burada
Uygulama içerisinden WhatsApp'a herhangi bir erişim vermiyorsunuz.
evet.
Yani bana soracak olursanız şimdilik şu saat itibariyle güvenli görünüyor. Ama aynen.
Çok özel görüşmeleriniz varsa da tabii ki de buna güvenmeyin arkadaşlar. En nihayetinde 3. parti bir yazılım, karşınızda da hani bir davalık durumda muhatap bulamayabilirsin.
Aynen. O zaman arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu videomuzda sizlerle birlikte WhatsApp'tan herkesten silinen mesajları görebileceğiniz ve %100 çalışan bir uygulamadan bahsettik.
Uygulamayı zaten marketten de bulabilirsiniz ya da hemen açıklama kısmına bağlantısını ekledik arkadaşlar. Telefonunuza da indirip deneyebilirsiniz.
Artık bu Videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basmayı ve aklınıza takılan herhangi bir şeyi bizlere yorum bölümünden sormayı unutmayın.
Bir de umarım bu video herhangi bir çifti böyle kavga ettirmez arkadaşlar.
<laughs> İnşallah kimse işten atılmaz.
Kesin öyle bir şeyler çıkar ama. Aynen öyle. İyi niyette kullanın arkadaşlar ve görüşmek üzere.
<laughs> Aynen. Oğlum öyle video çıkışı mı olur arkadaşlar?
Oğlum dedik, alttaki yorumları dedik, beğenin dedik.
Beğenin. Ha hepsini dedik. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
<laughs> Ekranda duran bağlantıları tıklayarak bambaşka web tekno içeriklerine ulaşabilir. Ayrıca
Hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.